Evet değerli dostlar, avcı kardeşlerim, abilerim. Bugün kısa bir video çekerek bazı kardeşlerimin, abilerimin bana sormuş olduğu birkaç soruya cevap vermek istiyorum. Şimdi arkadaşlar, benim köpeğim Alman Kurzhaar. Adı İnci. beş aylık. Bu köpek bana geldiğinde üç aylıktı. iki aydır beraberiz. Şimdi biz bu köpekle bir ay, bana geldikten sonra bir ay sadece oynadık, oyun oynadık, eğlendik ve birbirimize alıştık. Son bir aydır da İnci'yi ben meralarda gezdiriyorum, koşturuyorum. Arkadaşlar, şimdi İnci yavaş yavaş kuş bulmaya, ferma vermeye, aport yapmaya başladı. Şimdi abilerim veya kardeşlerim bana soru soruyor. Usta, işte bizim köpeklerimiz av yapmıyor, götürüyoruz, getiriyoruz, uğraşıyoruz, olmuyor. Şimdi nacizane kendi yaptığım şeyleri anlatacağım arkadaşlar. Şimdi şöyle, ben bu köpeği ilk meraya soktuğumda sezon kapalıydı zaten, tüfek yok elimde. Köpeği sokuyorum böyle. Bizim avlandığımız meralar arkada görüküyor. Yani ben böyle meralarda avlanıyorum. Bıldırcın daha güzel oluyor. Otluk, dikenlik, tohumluk arazide bıldırcını daha çok tutuyor. Ben sapta genelde avlanmıyorum. Tabi herkesin yöresine ve bölgesine göre değişir. İnci'yi gezdirmeye başladım. Tabi hayvan bıldırcının ne olduğunu bilmiyor. Bıldırcın uçuyor böyle. Ben İnci'yi çağırıyorum. Rastgele uçtuğu zaman böyle kalktığı yeri koklatıyorum. Hani kızım, hani kızım. Böyle kokuya köpeği gaza getirmeye çalışıyorum. Yani onu kokuyu almasını sağlamaya çalışıyorum. Ondan sonra bir böyle, iki böyle, üç böyle, beş böyle. Köpek ondan sonra bıldırcının kokusuna tepki vermeye başladı. Tabi bazen bıldırcın köpeğin önünden de uçuyor. Köpek kalkan bıldırcını kovalıyor. Kalkan bıldırcını kovalıyor. Sezon kapalı olduğu için tüfek falan kesinlikle atmıyorum. Yani atılmaması gerekiyor zaten. Köpeğin fermasından kuş kalkana kadar o kuşa tüfek atılmayacak. En sonunda köpek şunu algıladı yani ben koşara, koşarsam, kuşu sürekli kovalarsam elde edemeyeceğim bu kuşu. Ondan sonra bir baktım ferma verdi. İlk defa böyle bıldırcına ferma verdiğini gördüm. Çok kısa bir fermaydı. Videosunu da paylaşmıştım. Ondan sonra iki üç böyle bıldırcına ferma vermeye başladı. Sonra böyle arazilerde işte siz de biliyorsunuz çilkeklik çok oluyor. Çilkekliğin kokusu bıldırcından daha yoğun olduğu için bir baktım çilkeklik fermalamaya başladı. Sonra sezon açıldı. Biz İnci'nin önünde fermasında bıldırcını vurduk. O da aport yaptı. Şimdi beni takip eden kardeşlerim, abilerim bilir. Benim yani bir tane daha kurzhaar köpeğim var. Usta bir köpek. Adı Daf, üç yaşında. Ben yani o köpeğimde dururken sadece İnci ile geliyorum ava. Niye? O zaten bıldırcını, kekliği, yani avı biliyor. Onu getirmeme gerek yok şu anda.
İnci'nin ona sürekli patrone yapmasını ya da sürekli onu takip etmesini istemiyorum. O yüzden İnci'yi ava başladığımdan beri tek başına ava getiriyorum ve şu anda öğrendi. Öğretmeye de devam ediyorum. Ne kadar ava getirirsek, üstüne ne kadar düşersem bu köpek avı o kadar öğrenecektir. Ya özellikle de böyle yalnız geliyorum, tek başıma geliyorum. Diğer arkadaşlarımla da ava gelmiyorum. Niye? Yavru bir köpek. Şimdi böyle bıldırcın toplu toplu göçe gidiyor. Böyle tak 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 tüfek atılıyor. Hayvanı tüfek sesinden korkuturuz diye getirmiyorum. Özellikle de arkadaşlar sıcak saatlerde kesinlikle çıkartmıyorum. Zaten yavru yoruluyor. Mesela şu an saat akşam beş buçuk, yedide falan, yedi buçukta hava kararıyor. beş buçuk, altı buçuk bir saatimiz var. Bir saat bu hayvanı böyle hafif tempoda gezdireceğim. Video çekmeye çalışacağım. Güzel videolar çekince de inşallah sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Herkese rastgele diyorum. Bu arada kullandığım malzemeler de soranlar oluyor arkadaşlar. Benim kullandığım tüfek Armsan Penoma Max beş modeli on iki kalibre. Aksiyon kameram ise GoPro dokuz arkadaşlar. Bu, bu malzemeleri kullanıyorum. Şu an için bana yetiyor. Güzel de videolar çekiyorum. Hemen bak köpek yani böyle tek getirdiğim için ava hevesleniyor. Hadi gidelim ısrarıyla hemen meraya çıkıyor, böyle gezmeye başlıyor. Bir gidelim. Herkese rastgele dostlar.